Kentin özgür ve tarafsız sesi Bursa Muhalif ekranlarından merhabalar. Açık Konuşalım programıyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş olacak. Kendisiyle Cumhuriyet Halk Partisi gündemi ve Bursa gündemini konuşacağız. Evet, CHP'de 13 yıllık Kemal Kılıçdaroğlu dönemi sona erdi. Özgür Özel 8. Genel Başkan oldu. Önceleri Özgür Özel'in genel başkanlık yarışını kazanacağı pek ihtimal verilmiyordu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu yarışı çok rahatlıkla kazanılacağı söyleniyordu ama Bununla birlikte bir değişimin olması, demokratik süreçlerin işliyor olması da CHP'de yeni bir heyecan yarattı. Nitekim Özgür Özel genel başkanlığa gelir gelmez seferberlik ilan ettiğini söyledi. Tabii basın mensupları olarak biz de kurultayı heyecanla takip ettik. Şu anda yanımızda dediğimiz gibi Yeşiltaş var. Kurultayın tüm detaylarını kendisine soracağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seçil Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ankara ziyaretiniz, daha doğrusu temaslarınız bitti. Ayağınızın tozuyla Bursa'ya geldiniz. Bursa'nın hemen ardından bizler de sizi Bursa Muhalif Stüdyolarında ağırlıyoruz. Çok yoğun vaktiniz var. Zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Şimdi genel başkanlık yarışının aslında kaybedeni olmadı. Değişim kazandı. Siz nasıl yorumluyorsunuz sonucu?
Evet. Başta Seçil Hanım size ve Bursa Muhalif çalışanlarına, emekçilerine ve bizi izleyen, takip eden herkese Bursa İl Başkanlığı adına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Evet, siz de bahsettiniz, parti içi demokrasinin en iyi işlediği parti Cumhuriyet Halk Partisi. Bu ülkeye demokrasiyi getiren parti. Bizim kongreler süreci mahallelerde delege seçimleriyle başlayan o demokrasi şöleni işte kurultayla birlikte sonlanmış oldu. Evet, bir genel başkan değişikliği yaşandı. Ben başta bir adalet yürüyüşünü yapan 400 kilometre Ankara'dan İstanbul'a adalet için yürüyen genel başkanımız, önceki genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na tekrar emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanları çok değerli insanlardır. Politik duruşlarıyla, olaylara karşı objektif, demokratik yaklaşımlarıyla farklı bir genel başkanlıktır Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Evet.
Bundan sonraki süreçte de yeni seçilen genel başkanımız da umutları tekrar büyütüp tekrar bu ülkeye halkın iktidarını getirecek. Öncelikle yerel seçimlerde başarılı olabileceğimize olan inancımız tam. Bu yolda devam edeceğiz. Çalışmalarımızı daha da yoğunlaştıracağız, büyüterek devam ettireceğiz.
Evet, ilk defa bir siyasi partide demokratik yollarla bir genel başkanlığı seçildi. Bu aslında Türkiye siyaseti için de çok önemliydi.
Evet. Zaten baktığınız zaman diğer siyasi partilerin hiçbir tanesinde bu işleyiş yok.
Hı hı.
Bu tek Cumhuriyet Halk Partisi'ne özgü bir durum.
Hı hı.
Dediğim gibi bizim parti içi kanalların tamamen açık olduğu, tamamen demokratik şekilde yürüdüğü, yani herkesin demokratik yollarla her göreve gelebileceği tek partidir Cumhuriyet Halk Partisi.
Hı hı.
Bunu da doğru okuyup anlamak lazım. Ama maalesef işte iktidarlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin o genel başkanlık yarışını bile, yani birçok ülkede olan olumsuzlukların üstünü örtmek için medya ve basın aracılığıyla kullandıklarını da görüyoruz. Oysa ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde her şey demokratik yürüyor zaten. İşleyiş devam eder. Hani birilerinin dışarıda etkili olması sadece onların, rakiplerimizin kendi yaptığı başarısızlıkların üstünü örtmek amacıyla kullanılır. Oysa ki Bizde her şey şeffaf ve demokratiktir zaten.
Evet, bu seçimle birlikte aslında CHP delegelerinin de sağduyulu davranarak sokağın sesine kulak verdiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü sokak artık bir değişim beklentisi içerisindeydi. Şimdi genel başkan değişikliği gerçekleşti CHP'de, tarihi anlar yaşandı. Peki Bursa nasıl algıladı bu değişim? Yani CHP'deki değişimde Bursa neler söyledi? Bunu hiç eminim merak ediyorsunuzdur ama biz hemen tabii ki de kameraman arkadaşımla birlikte sokağa çıktık, Bursalılara sorduk. CHP'de genel başkan değişikliğini nasıl yorumluyorsunuz diye sorduk. Kameraman arkadaşım eğer hazırsa VTR'yi verelim, sonra üzerine konuşacağız.
Olumlu düşünüyorum. Çok memnun oldum. Sandığa gitmeyecektim. Şu anda koşa koşa gideceğim. 3-5 kişi etkileyeceğim. Çok memnun olduk yani. Başka uçurumdan döndük, kendimizi toparlıyoruz.
Yani değişim güzeldir. Mutlaka faydası olacaktır. Çünkü Kılıçdaroğlu'na oy vermeyenler vardı. İnşallah bu sefer olabilir gibi. Bir ümit.
İnşallah iyi olacak. Sizin geleceğiniz için her şey iyi olacak. Memnunum.
Değişim size umut verdi.
İnşallah. Öyle zaten umut dünyası. Her şeyi umut edersen yaşarsın. Umut ettiğin müddetçe yaşayacaksın.
İyi yönde değerlendiriyoruz. Biraz üzüldük tabii, eski lidere biraz haksızlıklar yapıldı. Ama iyi olacağını düşünüyoruz. Yani değişim iyidir.
Gayet iyi oldu. Yani Kılıçdaroğlu iyi bir adam ama faal, aktif değil ve benim için en güzel müjde onun kazanması, Özgür Bey'in kazanmasıdır.
Genç fikirlere, taze beyinlere ihtiyacımız var. Gayet güzel.
Peki size umut verdi mi bu değişim?
Biraz.
Peki yeni genel başkandan beklentiniz nedir?
Yani neyse gereken o Türkiye'nin şartları belli zaten. Ortada yaşanıyor, görüyoruz. Çocuklarımız bak esnaf. İşlerimiz yani herkes halk için. Bütün Türkiye Cumhuriyeti için yani. Türk halkı için gereken neyse olması gerekiyor yani.
Vallahi bilmiyorum. İnşallah güzel olur.
Size umut verdi.
Biraz.
Genç olarak yani çok bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum. Söylemlerin gene aynı olduğunu görüyorum. O yüzden daha fazla yorum yapmak istemiyorum yani. Zaten son seçimden itibaren artık siyaseti takip etmeyi de hani bir şeyleri savunmayı da bıraktım. Yani bir şeylerin gene değişeceğini düşünmüyorum. Düzen aynı devam edecek diye düşünüyorum.
Ben beğeniyorum. Yıllardır izlediğimiz
İyi oldu. Gerçi Kılıçdaroğlu'na karşı da bir kinim, hiç nefretim yoktu. Ama bence de iyi oldu be kızım. Biraz içimize şey geldi böyle. Umutsuzduk artık. Çökmüştük böyle. Kanatlarımız kırılmıştı.
Siz ne?
Aynı şekilde. Umutluyuz. Bakalım neler gösterecek zaman.
İnşallah güzel şeyler. Ne diyeyim artık. Türkiye'miz için her şey güzel olsun. En güzel olsun bizim ülkemiz için.
Değişiklik iyidir.
Umut verdi.
Evet.
Peki beklentiniz nedir?
Valla daha iyi olmasını istiyoruz.
Olumlu. Hayırlı olsun inşallah.
Belki bu adam bir şeyler yapar. Başka bir şey ne diyebilirim ki?
Yani umutsuzluğunuz ve umudunuz yükseldi mi?
Tabii ki yükseldi. Kesinlikle yükseldi. Ya adam affedersin çok özür dilerim. Ben de kaç yaşındayım? Benden büyük adam. Ya gençler gelsin, genç nesil gelsin ya. Belki bir şeyler yapabilir yani. Düşüncem o.
Yani tek umutlu tarafı Kılıçdaroğlu'nun gitmiş olması. Yani en azından bir şeylerin değişiyor olması tabii ki umut veriyor.
Tabii gençlerin gelmesi daha önemlidir. Tabii gençler daha dinamik, eskileri, iyileri bilen kişiler daha iyi olur. Yani biz de mutlu oluruz. Halkımız da mutlu olur. Bütün işleri de daha iyi başarılar dileriz.
Hayırlısı olsun diyeyim yani. Bekleyip göreceğiz. Bir de bir ne olacağını bile kestiremezsin.
Peki gerekli miydi bu değişim?
Tabii yaş ilerledi. Kılıçdaroğlu'nun yaşı ilerlediği için gençlere bırakmak lazım.
Hayırlısı olsun.
Size umut verdi mi peki bu değişim?
İnşallah herkes umut verir. Bütün ülke için.
Hak, hukuk, adalet diyen Kılıçdaroğlu'nu her zaman seviyoruz. Ülkemize verdiği hizmetlerden dolayı da teşekkür ediyoruz. Özgür Özel'e de başarılar diliyoruz. Ülkemiz için iyi olacağına inanıyoruz.
Evet, Bursalıların değişim yorumları böyleydi. Benim en çok dikkatimi çeken yorumlardan bir tanesi genel seçim sonrası kolumuz kanadımız kırılmıştı ve kızım çok umutsuzduk artık bu değişim gerekliydi yorumunu yapan bir teyzemiz ve sandığa gideceğim yerel seçimler için 3-5 kişiyi de etkileyerek gideceğim diyen amcanın yorumu çok dikkat çekiciydi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz yorumları?
Evet. Son Cumhurbaşkanlığı seçiminde halkın umutları çok yüksekti, beklentileri yüksekti. Kazanılamayınca da büyük bir umutsuzluk oldu tabii. Öyle olunca da bir değişimin talepleri sokakta ciddi şekilde yükselmeye başlamıştı. Oysa ki büyük emekler vermişti Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve genel başkanlık yaptığı sürece de çok mücadele etti, çok emek verdi. O emeklerinden dolayı da tekrar ben teşekkür ediyorum kendilerine. Ama yeni dönemde de yeni genel başkanımızla birlikte ilk seçimimiz yerel seçimler, yerel seçimlerde de daha umutlu, daha umudu büyüterek sokağa çıkacağız ve şuna çok yürekten inanıyorum ben. Bursa'da Büyükşehir Belediyesi'ni kazanacağız. Ondan sonraki süreçte de zaten bir sonraki seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genelde de iktidar olacağını. Çünkü ülkenin buna ihtiyacı var.
Evet.
AKP iktidarının 3-4 aydır zaten tamamen yaptığı bu yanlış Politikaların hem dış politikada hem ekonomik anlamda yaptığı yanlışlıkların üstünü örtmek için elinde bulundurduğu o %85'lik havuz medyasıyla sürekli gündem değiştirerek işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayını tartıştırdı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oysa ki başka şeyler, gündem başka bir şeydi. Bu ülkenin şu anda gündemi tamamen yoksulluk zaten.
Hı hı.
İnsanlar gerçekten açlık çekiyorlar, yoksulluk içindeler.
Hı hı.
Elektrik faturalarını, su faturalarını ödeyemeyecek duruma gelmişler.
Hı hı.
Yani ülkede %70'inin açlık sınırının neredeyse altında yaşadığı bir ülkede yaşıyoruz.
Hı hı.
OECD raporları da bunu gösteriyor. Şu anda OECD ülkeleri arasında en çok geçim sıkıntısı çeken ülke şu anda Türkiye.
Hı hı.
Yani bazı gerçeklerin üstünü başka şeylerle örtmek, güneşi balçıkla sıvamak gibi bir şeydir zaten yani.
Evet.
Artık bu gündemden de en azından kurtuldu. Bundan sonra ne gündem, suni bir gündem yaratacaklar bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama biz her fırsatta bundan sonra bu ülkede yoksulluğu konuşmaya, işsizliği konuşmaya başlayacağız.
Hı hı.
Sesimizi de yükselteceğiz. Sizler de buna aracılık ediyorsunuz. Bu anlamda teşekkür ederim.
Hı hı.
Çünkü diğer basında da çok yer bulamıyoruz.
Estağfurullah.
Şu anda etin kilosu ne kadar biliyor musunuz?
Hı hı.
500 lira.
Hı hı.
İnsanlar et almakta zorlanıyor. Bir emekli maaşı 7500 lira.
Hı hı.
Yani bu kadar ekonomik anlamda insanların geçim sıkıntısı yaşadığı bir sürece, yani bu insanlara bu açlığa ve yoksulluğa mahkum eden iktidar bir şekilde bir şeylerle üstünü örtmeye çalışıyor ama artık örtemeyecek.
Hı hı.
Artık örtemeyecek. Bundan sonraki süreçte de o yönetmek istedikleri algıyı biz ortadan kaldıracağız.
Hı hı.
Her fırsatta gündem yoksulluk. Bunu işleyeceğiz yani.
Evet. Hı hı. Evet, gerçekten öyle. Memleketin acı tablosu yoksulluk, açlık sınırımız ortada. Şimdi CHP'de genel başkanlık seçiminin ardından gözler parti meclisine çevrilmişti ve 60 kişilik yeni A takımı oluştu.
Evet.
Bursa'dan da parti meclisine iki isim girdi. CHP Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal ve Canan Taşer girdi. Nasıl yorumluyorsunuz sonucu?
Evet. Ya biz şimdi Bursa olarak anahtar listeye ilk verdiğimiz anahtar listede 5 kişi vardı.
Hı hı. Evet.
Yani 5 kişinin en az 3-4 tanesini buraya gireceğini düşünüyorduk. Yani bütün inancımız da oydu.
Hı hı.
Ama geç saatlerde işte o 70 kişilik anahtar listenin dışında bir 52 kişilik bir anahtar liste sunuldu.
Hı hı.
Ondan sonra arkadaşlarımız giremediler. İki tane arkadaşımız girdi. Orhan Sarıbal milletvekilimiz zaten anahtar listelerin hiçbirinde yoktu.
Hı hı.
Listeleri delerek girdi. Yıllardır yaptığı şey zaten gerçekten de çalışmalarıyla Anadolu illerini çok gezerek zaten bir karşılık oluşturmuş.
Hı hı.
Onun da karşılığını her parti meclisinde alıyor zaten.
Hı hı.
Onu da kutluyorum bu anlamda. Canan kardeşimiz biliyorsunuz gençlik kollarındaydı. Canan Taşer, o da girdi listeye.
Hı hı.
Genç bir kardeşimiz. Gelecekte de siyaseten ümit veren, kardeşlerimizden bir tanesi. İkisini de kutluyorum. Artık Bursa ile birlikte, Bursa'da birlikte mücadele edeceğiz.
Evet. Evet, hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Siz dün daha doğrusu Mustafa Bozbey'in adaylık durumu ile ilgili de yorum yaptınız. Aslında genel başkan değişikliğinin ardından tabii ki de kafalarda soru işareti oldu. Acaba Bursa'da da bir değişiklik gündeme gelecek mi diye bir kez daha Mustafa Bozbey konusuna açıklık getirir misiniz?
Evet. Yani dün iki gündür bana sürekli sorulan sorulardı. Ben de basına o yüzden açıklama yapma gereği duydum. Bir değişiklik yok. Büyükşehir adayımız kesinlikle Mustafa Bozbey. Bir değişiklik olmayacak bununla ilgili.
Evet, Bursalıların da aslında beklentisi Bozbey. Siz de o nabzı alıyorsunuz aslında.
Evet, evet. Tabii biraz önce dediniz ya sokakta hani röportaj yapıyorsunuz. Ben de sürekli sokakta siyaset yapıyorum.
Evet.
Ve insanların bana söyledikleri bu. Ben de sokağa göre hareket ediyorum. O yüzden o kadar emin ve net konuşuyorum.
Evet, Bursa Mustafa Bozbey'i istiyor diyorsunuz.
Evet.
Şimdi artık genel seçimler de bitti. Bu süre zarfından sonra ilçe belediyeleri de belli olacak. CHP Bursa'da nasıl çalışmalar içerisinde olacak? Hız kazanacak mı?
Evet, evet. Zaten şu günden itibaren, gerçi biz kurultaydan önce de bu çalışmalar başlatmıştık. Böyle strateji toplantılarımızı falan birçok konuda da yol kat ettik. Bundan sonra da tabii hızlı bir şekilde yerel seçim çalışmalarına başlayacağız. Bütün programlarımız hazır. Öncesinde hazırlamıştık. Yoğunlaştırarak devam ettireceğiz ve çalışmalarımızı aktifleştireceğiz.
Evet, peki ittifaklar konusu ne olacak sizce? Genel kurultay öncesi Meral Akşener çok çekimser davranıyor gibiydi. Bu süreçten sonra aslında Meral Akşener de bir değişime işaret ediyordu. Bu noktadan sonra sizce Meral Akşener'in tavrı nasıl olur?
Evet. İttifak görüşmeleri tekrar başlayabilir. Biz zaten şunu diyorduk, yani eğer genelde olmasa biz bile, biz yerelde bu ittifak görüşmelerini yapacağız diyorduk. Ama şimdi genelde de bu tekrar görüşmeler olacağına inanıyorum ben kişisel olarak. Görüşmeler yapılacak diye düşünüyorum.
Evet, önümüzdeki günlerde de aslında netlik kazanacak.
Evet. Evet.
Şimdi vaktimiz çok kısıtlı. Zaten teknik sebeplerden dolayı da programa çok geç başlayabildik. Benim sormayı unuttuğum, sizin mutlaka bu konuyu da izleyenlerimize aktaralım dediğiniz konular varsa o konuyu da aktaralım. Sonra son mesajlara geçelim Sayın Başkan.
Ya dediğim gibi işte yani Bursa'da artık bir değişimin olması kaçınılmaz. Bursa çok kötü yönetiliyor. Ya her gün yani halkın yaşam alanlarını zorlaşacağı bir takım söylemlerle çıkıyorlar. İşte kentsel dönüşümlerin yanlış yapıldığı, tekrar aynı yanlışlarla devam edildiği, işte trafik sorununa hiçbir çözüm üretilmediği, hava kirliliğiyle ilgili hiçbir çözüm üretilmediği, yani kentin artık yaşam bir zulme dönüştüğü bir durumu yaşıyoruz. O yüzden ben Bursa halkına şunu söylüyorum. Sizler de komşularınızı, yakınlarınızı, her bir seçmen yanında bir kişi ikna ederek Bursa'yı daha yaşanılabilir bir iktidar kurabiliriz. Bu mümkün.
Bunu yapabilmemiz için de hepimiz bir konsensüs oluşturmak zorundayız. İttifak partilerimizle birlikte oluşturmak zorundayız. Halkla birlikte bunu oluşturmak zorundayız. Bursa'da artık çok şeyi daha yaşanılabilir bir kente hak ediyor. Bunu sağlamaya da az bir zaman kaldı. Biraz sabretmelerini istiyorum. Bir de bize destek olmalarını istiyorum. Güzel bir kenti yaratacağız. Sosyal demokrat belediyeciliği, sosyal belediyeciliği bu kente getireceğiz ve bu kentin 46 yıldır görmediği o belediyecilikle tanıştıracağız kendilerini.
Evet, emin adımlarla geldiğinizi ifade ediyorsunuz. Şimdi bir önceki seçimlerde slogan belliydi. Her şey çok güzel olacak demiştiniz.
Evet.
Peki bu seçimlerde yeni bir slogan olacak mı? Bununla ilgili tartışmalar var mı? Sizin öngörüleriniz nelerdir?
Evet. Biraz önce söyledim, o strateji toplantılarını yapıyoruz. Burada bu konular da geçiyor. Onu da göreceğiz yakın zamanda.
Evet.
Olacak çok güzel bir sloganımız, toplum tarafından da bir karşılık bulacak bir sloganımız olacak.
Öyle mi? Çok merak ediyoruz.
Evet. Evet.
Önümüzdeki günlerde biz de izleyenlerimize tabii ki de paylaşacağız. Çok teşekkürler Sayın Başkan. Ayağınıza sağlık. Yoğun vaktinizden bize de zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Program önce saat 14'te başlayacağız demiştik ama biraz teknik aksaklıklardan dolayı geç başladık. Özür diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.